Sorumuz kağıt katlama. Bunun en kolay yöntemi elinize bir kağıt alıp deneyerek yaparsanız çok daha rahat algılayabilirsiniz. Önce sorumuzda ne diyor bize? Bir kare kağıt alıyoruz ve bunun sağ üst köşesini sol alt köşeye birleştirmemiz gerekiyor. Bunu söylüyor ok işaretleriyle. Sonra bize diyor ki buradaki bölümden ve buradaki bölümden delikler açmamızı istiyor. Bizim dergimiz firar etmiş, bizim gibi dergisi de olmayanlar için. Şimdi buradan delik açacağız ve buradan ya. Buraya kalemle hafif bir delik açtığımız zaman ve buradan da isteniyordu bize. Buradan da açtığımız zaman ve buraya ve buraya delik açtık. Şimdi kağıdımızı eski haline getirdiğimizde delikler hem burada hem de burada olmuş oluyor. Ve burada burada. Bunu da cevap şıklarında birinci şıkta görüyoruz.